Günaydın Melek. Ne yapıyorsun kızım? İyi misin annem? İyisin herhalde. Yavruşların ne yapıyor? Nerede yavruşların? Burada mı? Ay minik yavrular, bebeler sizi. Ne yapıyorsunuz küçük bebeler? Ne güzel yatmışlar. Şimdi bir yolculuğa çıkacağız Melek. Haberin var mı senin? Nereye gideceğiz biliyor musun? Veterinere gideceğiz. Siz pirelendiniz. Veteriner onları bir ilaçlayacak mı, ne yapacak? Yoksa bize bulaşır. Evimize girer pireler. Ha? Melek? Gidelim mi? Veterinere gidelim mi? Korkuyor mu doktordan sen? Korkmuyorsun değil mi? Öykü biraz korkuyor da. Hadi o zaman yolculuk başlasın bakalım. Meleği aldık.
Hoppa.
Hop, kutunun içinden atladı.
Tamam.
Gel bakalım Melek. Gel.
Ama gelirse asansör onu evde.
Gel gel.
Gel gel kızım gel.
Gel gel. Gel gel.
Gel kızım gel.
Gel bak istiyorsun değil mi? Gel.
Melek asansörü heh girdi.
Girdi gel.
Gel gel, tedirgin oluyor.
Gel gel gel.
Gel kızım.
Eşek.
Gel.
Meleği ve yavrularını aldık. Şimdi veterinere gidiyoruz.
Gel bakalım gel gel gel.
Melek birkaç gündür balkondaydı. Dışarı çıkınca bir afalladı.
Melek.
Ne yapacağını şaşırdı.
Melek burada asansörde.
Acaba ben nereye gidiyorum diye Öykü çok merak ediyor değil mi?
Ama elini oraya koymasın.
Melek.
Gel kızım. Bassana be kızım.
Aa, bas.
Basın Melek.
Bas anneciğim, bas.
Ben de
<laughs> Basmamışız, bekliyoruz Öykü asansör insin diye.
Benim gözlerim kapatsın.
Öykü gözlüğünü de taktı bugün, hava güneşli. Öykü bakayım.
Evet.
Oo, çok güzel olmuşsun anneciğim, maşallah sana. Melek, nereye gidiyoruz biz kızım?
Gel şimdi.
Yavrucuklara bak, bebeciklere bak ya.
Gel.
Gel kızım.
Gel.
Melek sokağa atacağız zannetti herhalde,
Gel.
Melek.
korkuyor.
Gel.
Gel kızım.
Arabaya mı binecek?
Arabaya binecek şimdi.
<laughs>
Bakalım arabaya girecek mi Öykü? <laughs> Hadi bakalım arabaya atlayalım şimdi. Melek nereye gidiyoruz biz ya? Yolculuk nereye?
Bin kızım. Hadi bin.
Hadi Öykü bin bakalım. Melek girecek mi arabaya?
Hadi.
Melek hadi yavruların yanına. Hadi kızım.
Gel. Hadi. Gel birisi.
Hadi yavruların yanına Melek.
Gel. Hadi.
Hadi gir bakalım Melek.
Atla bakalım.
Gir.
Atla.
Hadi Melek.
Hadi.
Bugün çok nazlanıyor Melek.
Sen öne bin istersen.
Ben ön tarafa oturayım Öykü. Onlar orada kalsın.
Ay kuyruğu sıkışmasın.
Sıkışmaz kızım. Sıkışmaz.
Dikkat eder babam kapatırken.
<laughs>
<laughs> Melek Öykü'nün kucağına oturmuş.
Ya onu korkutmadan yavaş yavaş gidelim.
Melek. Melek nereye gidiyoruz kızım biz? Melek. Şimdi bizim kucağımıza gelir. Kesin babanın kucağına atlar Öykü.
Al çantanı babacığım. Çantanı al.
Melek. Annemiş kızım, nereye gidiyoruz biz?
Sen Öykü ablanın kucağına mı oturdun?
En çok sevdiği için oturdu kadar. Hiç oturmuyordu, şimdi oturuyor.
Evet. <laughs> Yavrucuklar ne yapıyormuş? Ay, yavrucuklar da kutunun içinde. Gitsene yavruların yanına.
Yok, ben severim şimdi. <laughs> Bak zaten yavruları oraya.
<laughs> Öykü o şimdi çok şaşırdı bir de.
He.
Nereye bindim ben? İlk defa arabaya binmiştir hayatında.
Evet.
Nereye bindim? Nereye gidiyoruz? Burası neresi acaba?
Evet.
Değil mi anneciğim? Bakalım veterinerde ne yapacak? Veterinere geldik. Dışarı çıkınca ne yapacağını şaşırdı Melek. Oradan oraya koşuyor. Şimdi hastası varmış doktorun. Bekliyoruz bakalım. Melek, nereye geldik biz? <laughs> Buradaki veterinerde bir şey yaptıramadık kedimize. Çünkü daha önce onun ensesine ilaç sıktığımız için ikinci de zaman geçmesi lazımmış. Şu an yapılacak bir şey yok Melekçim senin için ama seni bayıltmadan tıraş ettirmek için bir kuaför arayacağız sana. Öykü, kediyi kuaföre götüreceğiz.
<laughs> Gelmeyeceğim duracağım zaten.
<laughs> Evet. Tüylerini kestirmemiz lazım. Çünkü pireler için şu an bir çözüm yok. Hem de tıraş edersek onu bir duş yaptırırız evde.
İçeri sokacağız mı? İçeri sokacağız mı?
Sonra içeri sokarız, bizimle içeride yaşar.
<laughs> Ama
Melo'nun tüylerini tıraş ettiremedik. Çünkü dedi ki veteriner abi stres yapar dedi. Sonra dedi sütten kesilir dedi. Biz de kıyamadık. Tüylerini kestiremedik.
Gel, gel, gel seveyim seni burada.
Ne yapalım artık, bir çözüm bulacağız sana. İçeri sokamıyoruz seni ama senin aşın da yok, tüylerin de çok. Ne yapacağız böyle? Hadi git. Heh, babanın kucağına otur hadi. Hadi git. <laughs> Babanın kucağına oturabilirsin hadi. Melek. Melek. Melek de araba kullansın biraz Öykü. <laughs>